Evet arkadaşlar, ESENKÖY'ÜN karlı dağlarına sevgili kardeşim Nihat Tümer'in eşliğinde çıktık. Karlığa kadar çıktık.
Çıktık.
Hava beyaz, e, buralar gene az, yukarılar daha yoğundu. E, özellikle yolda da iki tane vatandaşı kurtardık.
Can kurtaranlık da yaptık.
Evet, biz yürü amacımızı sonuna kadar yaşamış olduk. Bu arada seni yukarılara, dağlara çıkaracağım deyip de söz veren sevgili arkadaşlara da selam olsun. Böyle bunu da koymam lazım. <laughs> Evet. Gayet karlı, güzel. Eğer aracınıza kar lastiği olmasının yanında dört çarpı dört yoksa hiç buralara arabanızı vurmayın. Yazık, günah. Biz gerçekten zorlandık yukarı çıkarken. dört çarpı dört olduğu halde aracımız. Tabii şoför hortumumuz var. Onu söyleyeceğiz de. Sadece araba da etmez. Şoförünüz olması lazım.
Tabii.
Abi.
Yarı araba, yarı şoför.
Yarı şoför, evet. Güzel videolar çektik. Güzel fotoğraflar çektik. Onları da bu videonun peşine paylaşacağım. Evet, gayet güzel görüntüler var. Çok hoş gerçekten. Esenköy çok güzel ya. Çok özel. Gerçekten Esenköy'ü böyle her anını, her vaktini yaşayarak, ee, hissederek her şeyi en güzeliyle tatmak en güzeli. Evet. Görüntüler efsane. Evet Nihat Bey, siz ne diyorsunuz?
Ya seviyoruz doğayı. Esenköy'de iki iklim birden, aşağıda bir şey yok, yukarısı karla dolu.
Karlı değil mi? Aynen öyle. Şimdi yağmur, burada kar yok. Yukarılarda sisliydi, hiçbir şey gözükmüyor değil mi?
Esenköy'ün en sevdiğimiz zamanı.
En sevdiğiniz zamanlar değil mi? Efsane gerçekten. Şu güzelliğe bakın.
Kıymet bilmek lazım. Doğayı kirletmemek lazım.
Evet. Evet, kesinlikle. Evet, şu anda mevki olarak e, seyir terasına doğru yaklaşıyoruz galiba.
Yeşil Vadi'nin oralara geleceğiz.
Evet, karşıdan da e, Yusuf Yavuz kardeşimiz geliyor gördüğünüz gibi. Jan janlı bir şekilde. Kornaya bastık, gidiyoruz. Hep burada yakalıyorum. Hep burada karşılaşıyorum ben de. Serkan'la da geldim, bununla da karşılaştım burada.
Evet, sizlere de bu güzelliği yaşatmış oluyoruz. Yani e, gerçekten birebir.
Anlatmayla olmaz, yaşamak lazım.
Evet, yaşamak lazım ama efsane gerçekten.
Herkesi kış turizmine bekliyoruz.
Evet, kış turizminizi e, gelin, bu güzellikleri yaşayın ama ne olursun zarar vermeyin. Şu güzellikleri bir sonraki nesillere bırakabilmemize yardımcı olun diyorum. Evet, yayınımızı burada bitiriyoruz.